Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Türkiye bir futbol maçı oynadı. Kimle? Avusturya'yla. Şimdi diyeceksiniz ki hoca yahu Avusturya Türkiye maçına da mı el attın? Yani futbolu da mı yorumlamaya başladın? Hayır, elbette futbolu yorumlamayacağım. Her şeyden anlamak zorunda değiliz ama burada değinmek istediğim şey şu. Biliyorsunuz maçta önemli bir gelişme oldu. O da maç bitiminde işte Merih Demiral isimli futbolcumuz bir simge, bir hareket yaptı. Yani bir selam, Bozkurt selamı daha doğrusu, Bozkurt selamı verdi. Şimdi bunun üzerinden Türkiye'de ciddi tartışmalar yaşanıyor. Yapılmalı mıydı, yapılmamalı mıydı? Bu siyasi bir simge miydi? Çünkü UEFA'da soruşturma başlattı. Neler oluyor? Yani bu simgenin, bu selamın geçmişi nedir? Bizi böler mi? Bizi birleştirir mi? Bu konuyla ilgili bir takım video analiz yapmak istiyorum. Biraz derinlere inmek gerekiyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir kere Türk aydını bu ülkenin en büyük sorunlarından birisi bazı Türk aydınının bu ülkenin örfünü, adetini, geleneklerini, Türk töresini bırakıp bir şekilde Avrupa'nın tüm kültürünü alarak ilerleyebileceğimizi zanneden bir elit kesim oluştu. Ne zaman? İtiraf etmek lazımsa, geriye gitmek lazımsa Tanzimat Fermanı'ndan sonra. Tanzimat Fermanı işte bugüne kadar bizlere böyle efendim ilericilik, efendim sekülerizm, efendim işte çağdaşlık vesaire filan diye gösterildi. Ama naçizane bilirsiniz yani kimseye efendim göbekten bağlı değilim. Kimseyle bir problemim ya da kimseyle böyle işte yaranmak için söyleyecek bir kişiliğim, kimliğim de yok. Şimdi baktığımız zaman tarihe, tarihi de bize ters yüz öğrettiler. Yani tarihte çok kişiyi çok farklı farklı gösterme çabaları var. Çünkü tarihi de bir ideolojik alan olarak belirlediler. Yani tarihe herkes ideolojik açıdan bakmaya başladı. Tarihçiler kendi görüşü çerçevesinde tarihe bakmaya başladı. Bu da yanlış tarihi getirdi. Şimdi Tanzimat Fermanı esasında bir kültürün, bir kültür kodlarının, bir milletin kültür kodlarının değiştirilmesiydi. Tüzüğünün, kanunlarının, efendim geleneklerinin, göreneklerinin değiştirme faaliyetiydi. Yani düşmanını kendine benzetme eylemiydi ve bunu başardılar. Ben bunu söylemiyorum. Strafford Canning denen İngiltere Büyükelçisi var. Strafford Canning. Tarih kitaplarına baktığınızda bundan hiç bahsetmezler. Bu 20 yıl aralıklarla Osmanlı'da, payitahtta yani başkentte büyükelçilik yapan bir kişi. İngiltere'nin doğudaki sesi olarak bilinen ki öldüğünde İngilizler mezar taşına öyle yazıyorlar. İngiltere'nin doğudaki sesi Strafford Canning, Lord Strafford Canning. Şimdi bu adam 20 yıl aralıklarla yaptığı tek şey Osmanlı'nın kanunlarını değiştirmek. Osmanlı'nın efendim işte kendi örf ve adetlerini bir kenara bırakarak Avrupalı davranmasını sağlamak. Ve nitekim de bunu başarmışlar Tanzimat Fermanı'yla. İşte Tanzimat Fermanı'ndan sonra aydınlar şöyle bir düşünceye kapılmış. Efendim Batı'nın tüm kültürünü, tüm efendim kurumlarını vesaire filan alarak biz ilerleyebiliriz. Şimdi buna karşı çıkanlar da olmuş, karşı çıkan aydınlar da olmuş. Yani toptan bir batıcılık, toptan bir batıcı bakış açısıyla Osmanlı'nın kurtulabileceğini zanneden bazı aydın kesimler türemiş. Şimdi onlar günümüzde de var. Oysa evet biz Türk'üz. Türk kültürünü, Türk ananelerini, geleneklerini, göreneklerini ve kendi kültür kodlarımızı kullanarak evet teknolojiyi yapabiliriz ya da teknolojiyi alabiliriz. Ama teknolojiyi almak için Batı'nın kültürüne, düşmanınıza benzemek zorunda değilsiniz. Şimdi gelelim günümüze. Günümüzde de bu düşünce akımı devam ediyor. Vay efendim o futbolcu bozkurt işaretini niye yapar? Ya bozkurt işaretini öncelikle iyi bilmek lazım. Nereden geldi? Nereye, neyi simgeliyor? Birleştirir mi, ayrıştırır mı? Şimdi tabii bunun geçmişi de var. Öncelikle Göktürkler. Değerli dostlar, biz eğer kendimizi Türk hissediyorsak ki yani ben hissetmeyenler için söylüyorum. Elhamdülillah biz Müslüman Türk'üz. Şimdi Müslüman Türkler tarih boyunca Müslümanlığı kabul etmeden önce, İslamiyet'i kabul etmeden önce bir takım kültür kodlarına sahipti. Yani millet olmanın, efendim işte bir geçmişi olmanın ve bir toplum olmanın gereği olarak bazı kültür kodlarına sahip, simgelere sahip, davranışlara sahip, örf ve adete sahip. Bu normal bir şey. O yüzden zaten bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkler köklü millet olarak ifade ediliyor. Yani 100 yıl önce kurulmadık biz. Köklerimiz çok eski, 2000, 3000 yıl öncesine gidiyor. Dolayısıyla değerli dostlar, buna böyle sığ bir düşünceyle bakıp ya efendim işte ayrıştırırdı bilmem neydi falan filan. Daha önce de video analiz yaptım. Değerli dostlar, bu ülkenin mayasında Türklük var. Yani bu ülkeyi, bu coğrafyayı Türk unsuru kurmuştur. Türkler kurmuştur. Bunu söylemekten asla kaçınmayacağız. Efendim falanca etnik grup gücenir. Filanca etnik grup gücenir. Hiç gücenmeye gerek yok. Türklük bu coğrafyada bakın bir etnik kimlikten daha ziyade bir milleti simgeler. Bir hatta Müslümanlığı simgeler. Avrupa'ya gidin. Avrupa'daki tarih kitaplarını açın. Türkleri, Türk'ü İslam olarak görürler. Yani Müslüman dediğin zaman Avrupalıların aklına Türk gelir. O yüzden bundan gocunmayın. Bu kelimeyi de aşındırmayın. Şimdi çok önemli bir maça çıkmışsınız. Çeyrek final maçına, çeyrek finale yükselmişsiniz. Yani bu maçta, çeyrek final maçında bir futbolcu çok iyi oynamış. Gerçekten de eğer futboldan anlayanlarınız varsa Bir takım için adeta bir takım olmuş ve iki gol atmış. İki gol atmış. Efendim ondan sonra da gelmiş işte defansta çok önemli işler yapmış. Elinden gelen her şeyi yapmış. Şimdi dolayısıyla bu kişi ne yapması gerekiyor? Sevincini bir şekilde belli etmesi gerekiyor. O belli ederken de Avusturya'da önemli bir şey olmuştu. Avusturya'da bakın Bozkurt işareti yasaklanmıştı. Daha doğrusu Avrupa'da bu simge yasaklanmak istiyor. Niye? Onu size söyleyeyim. Şimdi kültür kodlarında bir milletin savunma direnç yapılarında çok önemli işaretler vardır. Gelenek, görenekleri vardır. Bir milleti sindirmek istiyorsanız, bir milleti içeriden çökertmek istiyorsanız, bir milleti hızlı bir şekilde çözmek istiyorsanız ve yenmek istiyorsanız öncelikle o milletin direnç noktalarını, direnç duvarlarını ortadan kaldırmanız lazım. Onları aşındırmanız lazım. Baktığınız zaman Avrupa'da mesela ülkücü hareket, ülkücülük vesaire filan işte bozkurt işareti yasaklandı. Niye yasaklandı? Çünkü Avrupa'da örgütlü, Avrupa'da en önemli örgütlü yapı olarak görülüyor ve direnç duvarları. Şimdi bunları boşuna yapmıyorlar. Bakın hangi siyasi partiye oy verirseniz verin, hangi siyasi partide hangi görüşte olursanız olun, ha bunlara sadece bir parti, bir ideoloji olarak bakmayın. Bu Türklüğün, Türklerin geçmişten gelen bir sembolü, bir işareti. Ha bunu bir partiye mal etmiş olabilirler. Bir partinin efendim işareti gibi görünüyor olabilir. Ama bunun derinliklerine baktığınız zaman o Avrupalıların derdi başka. Şimdi UEFA soruşturma yapıyor. Şimdi buradan söylüyorum. Bazı futbolcular maçlarda işte efendim haç işareti yapıyor mesela. Diğer taraftan bilmem neyin o hani işte cinsiyet falan filan dedikleri şey var ya, onun reklamını yapıyor. Niye bu normal oluyor da bir ülkenin, bir milletin, Türklüğün efendim en önemli sembollerinden olan işte bozkurt işareti UEFA'nın soruşturmasına takılıyor. Bu da tartışılması gereken bir konu. Diğer taraftan dedim ki bunun tarihi kökleri var. Şimdi kurt Türklükte, Türkiye'nin Türk geleneğinde önemli bir simgedir. O da şu, işte Ergenekon'dan çıkış. Göktürkler mesela kurdun çok zeki, çevik, efendim asil, güçlü yapısını kullanarak onu simge yapmış. Bütün devletlerin baktığınız zaman birer simgesi vardır. Yani her devletin kendine göre bir simgesi, bir kültür ikonu vardır. Türklerinki de kurttur. Bunu beğenin beğenmeyin önemli değil ama böyle bir geçmiş var, destanı var, Bozkurt destanı var Göktürklerin. Yani şimdi tarihinizdeki bir yapının, tarihinizdeki bir ikonun, bir kültür kodunun efendim bir futbol maçında yapılması, edilmesi, onun birlik ve beraberliği ben artıracağını düşünüyorum. Dediğim gibi yani efendim falanca etnik grup işte kızarmış da üzülürmüş de falan. Ya kusura bakmasınlar. Her zaman söylüyorum. Bakın bu ülkede yaşayan ve kendini Türk vatandaşı olarak gören her vatandaş birinci sınıf vatandaştır. Bu ülkenin birinci sınıf vatandaşıdır. Ama Başka şeyler peşinde koşan, esasında asıl etnik kimlik üzerinden ideoloji geliştirenler kendilerini gizlemek için vay efendim bunu niye yapıyorlar? Niye yapacağız kardeşim? Yapmış adam. Ve gerçekten de oradaki ruhu, takım ruhunu bir araya getirmek, oluşturmak, takım ruhunu ön plana çıkarmak ve orada Türk'ün simgesini, Türklüğü, efendim o gücü, birlik ve beraberliği ifade etmek için böyle bir şey yapmış. Burada rahatsızlık başka şey. Şimdi bizim hem içimizdeki bazı aydınlar zaten dünyadaki Türkiye'ye bakış açısının farklı olduğunu biliyoruz o insanların, onların. Bizim içimizdekilere ne oluyor? Yani bizim içimizdekiler hani vay efendim bu bizi böldü, bilmem ne yaptı. Bölmedi kardeşim. Sosyal medyayı takip edin. Normal basını takip edin. Buna evet karşı çıkanlar oldu. Bunu efendim işte Türkiye'yi işte sevinci yarıda bıraktı vesaire filan tartışmaları oldu. Ama esasında baktığınız zaman çok ciddi beğeni aldığını ve çok ciddi kabul gördüğünü de ifade edeyim. O yüzden de yani böyle bu işte bozkurt işaretini ayrıştırıcı olarak görmek esasında buna dönük bir antipati oluşturma amaçlıdır. Avrupa'da dediğim gibi bu tür faaliyetleri, örgütlü faaliyetleri yasaklıyorlar. Şimdi Türkiye'de de öyle. Yani Türkiye'de bir dışarıdan müdahale ve dışarıdan efendim işte etki ajanlığı yapma. Bunları kolay yapabilmeniz için sadece bozkurt işareti etrafında oluşturulan yapıları demiyorum. Farklı farklı yapılar da var. Kuvayi Milliye dediğimiz nedir? Milli kuvvetler. Ya milli kuvvetleri örgütleyecek, milli kuvvetler çerçevesinde örgütlenen her yapının bir şekilde dağıtılmasını istiyorlar. Direnç duvarlarını kırmasını istiyorlar. Ve dolayısıyla ne olursanız olun. Evet, yani baktığınız zaman işte bir kurta, bir kurt vesaire size şey gelebilir. Yani böyle bir irrite gelebilir. Ama bir milletin sembolü, bir milletin simgesi, bir milletin destanı ve millet oluşunun en önemli kültür kodlarından biri. Bir arada tutuyor bu, bir arada. Ama dediğim gibi böyle her cinsten, her devletten gelip işte Türkiye'ye yerleşmiş efendim farklı etnik kimlikler var diye yani biz millet olarak Türklükten vesaire filan bahsetmeyelim diye bir şey yok maalesef. Bazıları ne dedi? Bazıları Türkiye Portekiz maçında ben Portekiz'i tutuyorum dedi. Bu da etnik yapı üzerinden milliyetçilik yapan birisi. Şimdi sen böyle dersen böyle bir tepki oluşur kardeşim. Ayrıca dediğim gibi bu tepki Türkiye'deki bir etnik yapıya karşı değildir. Bu hareket oradaki direniş gücünü ve Avusturya'da yasaklanan o bozkurt selamına verilmiş bir cevap. Aynı zamanda orada bir ironi de var. Yani Viyana kapılarına kadar dayanmışız. Evet, belki başarılı olamamış ama Osmanlı İmparatorluğu döneminden kalma orada bir gönderme de olmuş olabilir. O yüzden de böyle şeylere takmayın.
Kimliğimizi, Türk kimliğimizi, kişiliğimizi ve de geleneklerimizi, göreneklerimizi asla küçümsemeyin. Bakın, kendi kültürünü küçümseyerek yükseleceğini zannedenler emin olun bir müddet sonra başkalarının kölesi olurlar. Dünyaya baktığınız zaman ve köklü milletlere baktığınız zaman hiçbir zaman kendi kültürünü, kendi kültür kodlarını, kendi tarihini inkar ederek bir yerlere gelmemişlerdir. Tam tersine kendi kültürüyle birlikte teknolojiyi, ilerlemeyi referans alan devletler ilerlemiştir. O yüzden Türklükten kimse rahatsız olmasın. Bakın, bir anayasa çalışmasından yeni anayasa çalışması içerisinde bazılarının, bazı grupların bu Türklük kelimesini çıkarmak istediklerini açık net şekilde söyledim. Bir tepki de esasında buna. Yani böyle bir düşünce de var. O yüzden de kimse bu ülkenin mayasıyla, mayasını oluşturan kodlarla oynamasınlar. Zira bu kodlar çözüldüğünde, bakın bu kodlar çözüldüğünde, bu kodlar aşındırıldığında emin olun direnç noktaları çöker ve bu milleti teslim alırlar. Şimdi teslim almak, bir milleti yenmek sadece topla tüfekle olmaz. Zihin işgali. Zihinleri işgal ettiğinizde zihinlerden efendim o Türklüğü, o geleneğinizi, göreneğinizi, köklerinizi çıkardıklarında siz zaten ideolojisi olmayan, kimliksiz bir kişiliğe dönüşürsünüz. O yüzden de ilk önce bir milleti yenmek için onun tarihi kodlarını yok etmek isterler. Bunu aktarmak istedim. Yani kimse rahatsız olmasın. Bu asla ırkçı bir simge değildir. Asla ırkçı bir efendim ritüel falan öyle bir şey değildir. Türkiye'nin birliğini, beraberliğini yansıtan bir şeydir. Ve aynı zamanda o milli takımda oluşan ruhu ve gerçekten de Türk olmanın vermiş olduğu o gururla yaptıkları bu dayanışmanın, ruh dayanışmasının, kültür dayanışmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.